Herkese selamlar, saygılar arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım ve bu videoda sizlerle beraber Bronto evcilleştireceğiz arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi önümde bir tane on beş levellik bir Bronto var ve bu benim için gayet iyi bir seviye. Şimdi arkadaşlar burada bayağı bir Bronto var. Şöyle göstereyim. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı tane Bronto var. Hatta arka tarafta e, olanlarla beraber sekiz tane oluyorlar. Yalnız ben bir şekilde bunları şey yapacağım arkadaşlar. Knockout edeceğim. Ee, çok zor olacak. Ee, şuna. İlk hedef olarak şuna saldıracağım. Şu on beş levellik olanına zaten gördük onu. Ee, şeye aldık. Şimdi yaklaşık elli tane şey vuracağız arkadaşlar. Aman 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 aman. Sakin olacağız ilk önce. Sakin olacağız. Geliyorlar sanırım. Gelsinler efendim. E ama vuracak ya. Aha, kafası buradaymış. Oha. Sakin aga. Arkadan gelmiyor değil mi? Yo. Çok güzel. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Popişine vuracağız. Hadi. Abi. Oo. Aha buradaymış. <laughs> Lan baga soktuk. Çok iyi. Hadi. Bayağı bir zor olacak. Yorucu olacak. Ama yapacağız arkadaşlar. Kafaya baksana abi ya. Hayvan kadar vur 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 vur. Vur. Olacak arkadaşlar. Çok iyi sıkıştırdık. Yani belki isteseydik bile öyle yapamazdık. Güzel torporu şu an. Gel. Gel kaçma gel. Gel nereye? Hop. Hoppala olmadı o. Aha buradasın. Tamamdır. Ay çok kötü vurdu. Hadi göster kafanı yine. Neredesin lan? Aha. Gördüm. K- kafayı göster. Kafayı göster. Kafayı göremiyorum. Torpor düşmesin. Torpor düşmesin. Güzel. Torpor düşmüyor. Gitmiyor. Gidecek. Gidecek. Yavaş yavaş. Aman aman aman. Gel lan buraya. Gitmiyor ki mermiler. Gel gel gel.
Gel çabuk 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 çabuk, al şunu. Al. Gidiyoruz. Gel lan buraya, gitme. Gel buraya gel. Öyle kaçabileceğini mi sandın? Aha düştü. Düştü, çok iyi. Düştü. Arkadaşlar. Evet, şimdi bunun mamasını koyacağız. Ben mamayla evcilleştireceğim. Buralar çok tehlikeli. Ee, diğer hayvanlar gelebilir. O yüzden hemen eşyalarımızı koyup kaçmamız gerekiyor buradan. Evet. Hızlı bir şekilde yükselecek gibi, gayet hızlı evcilleşecek. Ama e, gelen diğer hayvanlar var. Hadi bakalım, bayağı heyecanlı olacak. İlk yükselişinde ne kadar olacak sizlerle beraber bakıyoruz on beş level için. Çok güzel, yüzde on birlik bir yükseliş oldu ve torporu gayet yüksek. Umarım iyi bir seviyede alırız. İsterseniz şimdi e, diğer şeylere bakalım. Aslında ben buradan gitmek istemiyorum çünkü eğer ayrılırsak arkadaşlar tehlikeli bir şey yapmış oluruz aslında. E, tehlikeli hayvanlar var, hani raptorlar falan. Hatta bakalım şöyle, burada olması gerekiyor. O mamasını orada yesin. Burada bir tane eser var. Abi biz eserleri genel olarak açmıştık ama hani yine bir e, şöyle. Evet bakın gördüğünüz gibi biz açmışız bunu. Yine yedi. Aha yüzde yirmi iki oldu. Çok güzel. Gayet iyi yükseliyor. Hani fazla da beklemiyoruz. Güzel bir şekilde düşürdük. Ve bununla arkadaşlar çok hızlı bir şekilde ne yapacağız? Saman toplayacağız. Şimdi sizlere bunun şeyi hakkında birazcık bilgi vermek istiyorum. Şimdi bakın burada bunun envanterine girelim aslında bir dakika. Bakın şey var. E, Carbonemys maması var. Bu Brontolar e, mobilde Carbonemys mamasıyla çok güzel eğitilebiliyor. En iyi Carbonemys mamasıyla eğitilebiliyor ve Carbonemys mamasını yapmak gerçekten çok zor. Aman bir hayvan falan gelmesin buraya da. Hani buralar tehlikeli, sesi geldi ya. Pteranodon bir yürü git ya. Ee, ne güzel anlatıyorduk bizim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ne diyorduk? Bu mamayı çok zor yapabiliyoruz ama böyle yapınca da böyle hızlı yükseltebiliyorsunuz. Normalde, normalde bu hayvanın yaklaşık yüz tane mejoberi yemesi gerekiyor. En iyi ikinci yemeği bu. yüz tane yerse eğer siz bunu böyle hızlı bir şekilde yükseltebilirsiniz. Yoksa yükseltmesi çok zor. Ee, peki bunu nasıl yapıyoruz? Öncelikle sizlere primate gerekiyor ve primate'leri pişirmeniz gerekiyor. Normal e, bu böyle büyük hayvanlardan topladığımız primate'leri pişireceğiz. Bunları nasıl topluyoruz? Ee, onunla ilgili konuşayım ben. Bunları arkadaşlar e, büyük hayvanları öldürerek, mesela şey var, özellikle Paraceratheriumlar var. Eğer kılıcı aldıysanız kılıçla beraber onları kesip primate toplayabilirsiniz. İkinci aşamaya geliyoruz. İkinci aşama çok önemli bakın.
E, deniz altlarında şey var. Denizin dip kısımlarında böyle e, niş yerlerde, yani böyle fazla hayvanın olmadığı, genelde tehlikeli hayvanların olduğu yerlerde şey oluyor. Petrol veya yağ oluyor. O yağı alıyorsunuz. Ondan sonra pişmiş eti siz e, saklama dolabına koyuyorsunuz. Onu da göstereyim sizlere, bakın. Şöyle üretim kısmından şurada saklama dolabı var. Tabi bunu engram kısmından açacaksınız siz. Bu saklama dolabının içine e, kıvılcım tozu koyacaksınız. Kıvılcım tozu da arkadaşlar e, şeyle oluyor. Taş artı e, çakmak taşıyla oluyor. Çakmak taşını da Dupliduculus ile <laughs> adını unuttum. Adı çok değişik. Yani belki yanlış söyleyebilirim ama şu e, arkasında topuz olan hayvan ile toplayabiliyorsunuz çok hızlı bir şekilde. Ondan sonra bunları arkadaşlar pişiriyorsunuz. Ee, şeyi pişiriyorsunuz daha doğrusu. Normal prime'eti pişiriyorsunuz. Prime'eti pişirdikten sonra e, şeyi alıyorsunuz. Saklama kabına. Saklama, daha doğrusu saklama dolabına. Saklama dolabına aldıktan sonra bunları siz yine pişirerek e, adı neydi onun? Prime Jerky çıkarıyorsunuz. Prime Jerky ile beraber <laughs> yani şu an anlatıyorum, belki <laughs> başınız dönmüştür ama uygulamadan anlatıyorum ama birazdan e, sizlere bunu da göstermek isterim tabii ki. Hani e, birazcık daha anlamanız adına, ama bizim hayvanın da evcilleşmesine çok az kaldı tabii. Birazcık bekleyelim bakalım. Doğrusu biraz şanslıydık ha. Hani e, bu şeye takıldı. Biz de orada vurmaya başladık. Fırsattan istifade gayet iyi evcilleştirdik söyleyebilirim. E, ikinci en iyi yemeği söylediğim gibi eğer yoksa bu mamalardan mejoberi yedirebilirsiniz. Ama tabii ki ben size gösterecek miyim? Tabii ki göstereceğim. Yalnız oha diyorum. Bir dakika şunu şöyle bir şey yapalım. Arkadaşlar bu nasıl bir büyüklük? Yani bu nasıl bir şey? Ben anlamadım ya, neyse. Birazcık daha bekleyeceğiz gibi. Ne kadar kaldı? Ee, şey oldu yüzde doksan bir, bir sonraki şeyde yükseliyor. Arkadaşlar uyanıyor. Aman aman uyandı, uyanıyor arkadaşlar. Allah! Uyandı. Vay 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 arkadaşlar. dört bin yüz kırk canı var. Çok iyi değil mi? Gel bakalım, gel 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 gel. Gel sen gel, bu tarafa doğru gel bakayım. Bakayım gelebilecek mi? Abi bu yürüyünce bile şeyleri kırar ya. Ağaçları falan kırar bu. Aha ağaç kırıldı. Helal be. Sen şu şeylerin üzerinden de çıkarsın değil mi?
Yalnız ağır yürüyorsun aga ya. Tabi ağır sağlam diyelim buna biz. Hani çok sağlam bir hayvan ve çok büyük bir hayvan. Gel bakalım gel. Seni şey yapmak birazcık zor olacak ama bu, bu arada bunun eğri var. Ee, eğrini yapmak için şöyle kaç leveldi? altmış dört müydü? altmış dört müydü? Hayır, altmış üç levelde bunun şeyi açılıyor. Hatta sizinle beraber açalım ve gidip bunu yapalım. Yalnız yapımının çok zor olduğunu düşünüyorum. Zor da değilse çok iyi olur. Bu hayvan gayet işimize yarayacak. Gel bakalım gel. Yalnız var ya şey gibi yürüyor ha, tank gibi yürüyor. Hiç böyle ağaçlar taşlar falan umurunda bile değil. Gel bakalım gel, bak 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 bak. Abi önüne ne gelse kırıyor. Neyse bunu eve götüreyim ben. Arkadaşlar bizim alanı aldık yalnız hani zaten bizim alan kadar <laughs> ne gerek var. Bak şu büyüklüğe bak ya. Neyse bunun eğrini yapalım. O zaman ben hemen şöyle inip şöyle ölçeyim kendimi arkadaşlar. Şu büyüklüğe bakar mısınız ya? Neyse şöyle şunu bir e, ne yapalım, ne yapardık, ne yapardık? Tümü yapalım. Tamam. Şimdi buradan size bunun eğrinin nasıl yapıldığını göstermek istiyorum tabii ki. Şöyle büyük ihtimalle burada olacak. Hatta şöyle bakalım biz buradan engram kısımlarda var da yaklaşık altmış üç seviyede değil mi? Aynen. Şuna tıklıyoruz. İşçiliği aç diyoruz. Eğerler kısmından buradan açıyoruz. Bronto nerede lan? Ah burada. O sadece deri mi lazım? Arkadaşlar. Dur bir dakika. Burada ne istiyordu? Ona bir bakalım. Anne siz de yapacaksanız size de söyleyeyim. kırk tane metal, yüz seksen beş tane lif ve üç yüz elli deri gerekiyor. Arkadaşlar çok kullanışlı bence. Hani meyve falan toplamak için efsane. yüz on üç tane var. Ben bunları yine şeyle hallederim. Kaplanla hallederim. Bizim adı neydi? Şey var. Nereye gittik lan biz? Bir dakika. Ha, şunları şuraya koy. Neyse arkadaşlar ben birazcık deri toplayayım o zaman. Evet arkadaşlar, kaplanımız ile beraber şu an derileri topladık, alıyoruz ve hızlı bir şekilde şöyle eğerimizi yapmaya gidiyoruz ve eğerle beraber artık Bronto'ya bineceğiz ve çok hızlı bir şekilde saman toplayacağız. Ayrıca sadece saman değil, diğer şeyleri de toplayabileceğiz değil mi? Aynen. Eğerler kısmından Bronto şuydu. Üretim diyoruz ve arkadaşlar artık e, değişik bir devrin kilidini açıyoruz diyebilirim. Hadi bakalım. Aldık. Yalnız leveli bayağı yükseltti ya. Hadi bakalım. Şimdi nereye gideceğiz? Daha doğrusu tecrübe puanı. Az önce level dedim ya. Bu tecrübe puanı oluyor arkadaşlar. Şimdi biniyoruz. Biniyoruz.
Evet arkadaşlar, ilk deneyimi yaşayacağım, öyle söyleyeyim. Evet, artık devin üstündeyiz arkadaşlar. Efsane. Şuna bak, şuna şuna. Arkadaşlar gerçekten gayet kullanışlı ve güzel bir hayvan. Gördüğünüz gibi tek e, sallamayla, tek kuyruk sallamayla. Oha. La o nasıl yükseldi? Bir dakika. O kadar hızlı mı oluyor ya? Oha, yetmiş kilo. Şuradan sağlığı arttıralım. Bakalım. Oo, iki yüz elli sekiz. Ağırlığı artırırsak daha iyi olacak. Evet arkadaşlar, eee, en sonunda size neyi anlatacaktım? Her şeyi boş verelim bence. En önemlilerinden bir tanesi ne biliyor musunuz? Bunun mamasının yapılması gerçekten sizin bu hayvanı evcilleştirmeniz için çok önemli bir şey. Eee, deniz iplerinden yağ toplayıp saklama dolabının içine kıvılcım tozu ve yağ ile beraber, e, prime eti, yani pişirilmiş prime eti koyacaksınız. Oradan prime jerky'yi çıkarıp e, pişirme kabının içinde havuç, ondan sonra e, su, ondan sonra karbonemis e, yumurtası, başka ne vardı, lif ve mejoberry ile beraber pişireceksiniz. Ondan sonra şey çıkacak, karbonemis maması çıkacak ve bu şekilde hızlı bir şekilde bu hayvanı evcilleştirebileceksiniz. Şimdi sizden tek ricam kanala abone olup videoyu beğenmeniz. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Çok güzel bir videoydu. Ee, hoşça kalın, sağlıcakla kalın.